Masrafı çok fazladır, maliyeti çok fazladır. Ülkeyi bölgelerin içine getirirsin, ülkede yaşayan diğer insanları bir şekilde memnun edemezsin, diğer insanları temine karşı kışkırtmış olursun. Onun için vatandaşlık bağına dayalı, vatandaşlık esasına dayalı yeni bir millet tanımı yapmak çok önemli. Millet mi diyorsun? Al sana millet. Milletin ne olduğu sonuçta siyasilerin kararıyla aslında içeriği doldurulan bir şeydir. Milletin içeriği, müstevası, tanımı tarafından yapılıyor sorunçlar. Sana diyor ki sen Türksün. Ne demek Türk? Türk? orta asilen gelmişsin. Bir bakıyorsun kaçımızın dedesi orta Asya'dan gelmiş. Bir bir sor bakayım gerçekten. Var mı öyle bir şey? O millet yavaş yavaş zaten etnografyası da işlenmeye başlanıyor. Gerçekten böyle böyle. Türk Nedir mesela? Türk gerçekten de bak Mısır'da senin çok ilginç şeyleri vardı. Çok güzel tahminleri vardı. Türk dediğim ki zaten. pes tezahürat edin. Türk değil ırk yok. Türk ırkı ırk ırk evet. <laughs> Macerat Türk müdür <tökümüze> mesela? Hocam altı gün olmuş bir çözümü vardı Osmanlı'dan Peki. Beş yani... i̇şte ben şu kadarını söyleyeyim. <laughs> Türkiye'de var ya o kadar insan kendini yani e, şeylere bakır, zaman üç dört nesil öncesine bak, beş altı nesil öncesine baktığı zaman şimdi kendini zannettiğinden çok farklı çıkıyor. Bir de daha soru sana bir şey anlatayım. Evet. Ömer, diğer arkadaşların da hakkında şey yapıyoruz çünkü